Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev yapımı slime yapacağız. Hemen geçelim. İlk önce azıcık nişasta. Sonra da saç köpüğü. Bence bu kadar yeter. Karıştırmak için el var. Olmadıysa birazcık daha dökeceğiz. Döküyoruz. Karıştırıyoruz. Olmadı. Fazladan dökeceğim bu sefer. Abartı. Karıştırıyoruz. Çok sıvı oldu. O yüzden birazcık daha nişasta katacağız. Kalanını katıyoruz ve karıştırıyoruz. Ve birazcık daha döküyoruz. Ya saç kremi yani. Böyle sıkıyoruz. Bu olmadı. Anne olmadı.
Biraz daha nişasta ekleyelim.
Bence evde nişasta. Siz kaç tane nişasta aldınız ki? Ben oldu mu?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Olmaya başladı sanki. Kenarlardaki de al.
Bence de. Olmaya başladı. Kat anne. Ve isterseniz sim katabilirsiniz. Ben katacağım.
Biraz daha iyi karıştırırsan olacak Baybars.
Bence de. Ama ben karıştırabildiğimi karıştırdım.
Ben biraz yardım edeyim istersen.
Teşekkürler.
Dur bakalım. Dur bakalım.
Ben eklemeler yapıyorum derken
Bana biraz daha krem sıkabilir misin?
sıkayım.
Saç kremi.
Tamam. Biraz.
Çok değil ama az. Tamam Baybars'cığım.
Elim yapıştı ya. Hiç sevmiyorum. Bence oldu anne.
Biraz daha nişasta gerekli.
Ama <laughs>
Yardımcı olabilir misin anneanneciğimiz?
video çekerken herkes yanımda. Elim yapıştı. Elim yapıştı.
Geçecek.
Elim yapıştı anne.
Hı? Evet.
Elim yapıştı. Evet, çıktı. Karıştır. Karıştır.
Baybars'cığım bir dakika. Elindekileri alalım.
Al. Anne elimde eldiven var. Çok. Anne her yerime bulaştı bu.
Evet. Olmaya başladı. Oldu.
He olmaya başladı. He olmaya başladı. Elime yapışıyor.
Evet, bakın bakalım. Getir elini Baybars.
Getirdim.
Evet.
Harika.
Anne yiyeyim mi? Anne ben ona sim katayım. Ben ellerimi yıkayıp geliyorum. Sim katacağım.
Sim katıp öyle ellerini yıka istersen.
Tamam. Sen bilirsin, açılmıyor.
Bakın.
Evet bakın. Ay anne bu açılmıyor ki. Uçuyor.
Şöyle dökebilirsin.
Aa evet dökeyim. Oldu mu?
Biraz daha dökebilirsin.
O zaman. Oldu mu? He.
Şimdi karıştıralım.
Tıraş köpüğüyle yapın.
Sen de karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır. Anne. Benim elime yapışıyor. Senden neden oluyor? Bende olmuyor.
Senin elinde biraz daha fazla krem kaldı galiba. Benim elimde kalmadı.
Bence de. Bu ne çok güzel. Ben ellerimi yıkayıp bununla oynayacağım. Bence siz de yapın.
Siz de deneyebilirsiniz. Nişasta ve saç kremi. Ve aynı zamanda
Bardak. Aynı zamanda bardak lazım.
alternatif olarak neyle yapmıştık Baybars? Onu da arkadaşlarına göster istersen.
Bir de böyle bir şey yaptık. Ben yapacağım anne, ben yapacağım.
Saç kremi kullanmayanlar bulaşık deterjanı da kullanabilir.
Evet, bunu yaparken ne kullandık?
Bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı, saç kremi.
Hayır.
He.
Bunun için sadece bulaşık deterjanı ve nişasta.
Bir de sim.
Süslemek için de sim.
Ve ben bununla oynayacağım. Karıştırayım mı anne? Karıştırıyorum.
Sen bilirsin.
Karıştırdıktan sonraki hali göstereceğim. Bu.
Siz de deneyip yorumlara
Siz de yorumlara
deneyimlerinizi bırakabilirsiniz.
Evet.
Like atmayı
Ve abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Evet. Asla unutmuyorsunuz.
Çok iyi bir kıvam.
Yani marketten almaya gerek yokmuş değil mi Baybars?
Evet, marketten almaya gerek varmış. Çünkü olmadı. Çünkü her yerime yapışıyor.
Senin yapışıyor, benim yapışmıyor bak.
Çünkü senin elin kuru.
Tamam, ellerini yıka.
Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar.